Hepinize bu cumartesinin bu güzel sabahında hepinize günaydın diyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Yaklaşık 2 yıl 9 ay benimle, öncesi de var. Sanırım 4 yıldan beri il başkanlığını üstlenen Sayın İl Başkanımız Yalçın Kuşkan, bugün öyle zannediyorum ki bir veda ve teşekkür için geliyor. Ben şunu söylemek isterim. Çok fazla sözlerimi uzatmak istemiyorum ama siyaset, hele siyasetin başında olan insanlar, ben tabii bir ilçe başkanı sıfatıyla bu işin hele Cumhuriyet Halk Partisi gibi çok sesliliği olan bir partide bu görevi ifa etmek gerçekten çok zor. Ama önemli olan bu zoru başarmaktır. Bizler ülkemizin geleceği adına bu partide ilk etapta hiç, hiç kimse, ki hepiniz öylesiniz, hiçbir ikbal ve menfaat beklemeden ülkemizin geleceği adına mücadele eden bir partidir. Tabii bizim buradaki mücadelemizin 12 katı daha fazla yıpranması var il başkanlığının. O büyük bir sabır ve metanetle o 4 yıldan beri aldığı görevi bugünlere kadar getirdi. Ben şunu ifade etmek istiyorum. X partisi, Y partisi demiyorum ama artık il başkanlığı yolunun Ankara'ya bir başlangıç noktası olmasını temenni ediyorum. Çünkü oradaki hedefin böyle olması bundan sonraki süreçte il başkanlığı olan talebi de arttıracak, kaliteyi de arttıracaktır. Değerli arkadaşlar, bir içimden gelen bir uhdeyi de paylaşmak istiyorum il başkanımla beraber burada sizinle. Evet, 2 Haziran 2012 İl başkanlığı seçimlerinde Sayın İl Başkanımla birlikte hareket edecekken bir anda siyasetin gereği kendisine destek veremedim. Ama inanın anılan tarihten itibaren kendisi bu desteği veremememe rağmen hiçbir zaman bana karşı davranışlarında hiçbir değişiklik olmadı. O benim bir içimde uhde olarak kalmıştı. Bunu samimiyetimle ve içtenliğimle söylüyorum. Birçok arkadaşlar, milletvekilliğine niyeti olan arkadaşlar, bu şahsım adınadır bu açıklamam. Ben hepsine eşit mesafede olduğunu söylüyorum ama her gelene şunu söylüyorum. Bu sefer Yalçın Kuşkan'a üzerime düşen görevi yapacağımı söylüyorum. Bunu samimiyetimle söylüyorum. Çünkü benim bu kadar yıprandığım bir ortamda 4 yıl ilde böylesine meşakkatli bir görevi sonuna kadar getiren, çünkü aşağı yukarı 12 ilçede eğer Sedat Tatar istifa etmezse bir tek biz kalıyoruz. Yani tabiri caizse belki benzetmesi çok zor olacak ama öküzün çektiğini kayış bilir derler. Biraz amiyane bir tarifle.
Bu açıdan ben il başkanlığı makamının direkt Ankara odaklı olmasından yanayım. Bunu il başkanımız hak etti. Ben o açıdan her gelene şunu söylüyorum. Bakarız, herkese eşit mesafedeyim ama Yalçın Kuşkan'a oldukça yakın bir mesafede olduğumu belirtmek istiyorum. Bundan sonraki güdülecek siyasetin de konjonktürü böyle olması lazım gerekir diye inanıyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Her ne kadar katı ve ketum da gözüksem, özde ben duygusal bir insanım. İsmet Bey'in konuşması beni gerçekten duygulandırdı, mütehassis etti. Sağ olsun, var olsun. Evet, Sayın Başkanım ifade etti. 4 yıl, Şubat ayında 4 yıl oluyor. 4 yıldır bu görevi yapıyorum. Tabii kendi irademizle, sizlerin desteğiyle aday olduk. Bizim dert yanma gibi bir lüksümüz olmaz. Evet, onurlu bir görev, şerefli bir görev ama zor ve zahmetli bir görev aynı zamanda. Bir kere şunu çok net ifade edeyim. Kocaeli'nin hemen hemen her bölgesinde ama özellikle Gölcük'te siz partililerimizin, başta ilçe başkanımız olmak üzere benim şahsımda Cumhuriyet Halk Partisi'ne çok önem, itibar, saygı ve sevgi gösterdiler. Bundan bir kere memnun olduğumu, çok sevindiğimi itiraf edeyim. Bu şahsıma gösterilen ilginin Cumhuriyet Halk Partisi değerlerine İsmet Başkanımızın başkanlığında Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurumsal kimliğine gösterildiğini biliyoruz. Sağ olsunlar, eksik olmasınlar. Evet, bundan sonraki süreç çok özet söyleyelim. Bundan sonraki süreç muhtemelen bir ön seçimle milletvekili seçimleri, genelge gereği ayın 25'ine kadar ayrılmamız gerekiyor. Önümüzdeki günlerde muhtemelen ayrılmayı planlıyorum. Sayın Genel Başkanımızla bir görüşmemiz daha olacak. Ondan sonra da gerekeni önümüzdeki hafta içerisinde yapacağız. Üstüne basa basa söylüyorum, altını çizerek söylüyorum. Zaman zaman siyasette Sayın Başkanım ifade etti.
Politikada bir arada olunur. Zaman zaman ayrı yerlerde olunur. Bunlar gelir geçer. Önemli olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin başarısı ve önemli olan yaşam boyu bu kentte yaşarken birbirimizin yüzüne sağlıklı bir şekilde birbirimizden çekinmeden bakabilmektir. Belki bu 4 yıllık periyot içerisinde gerek Gölcük'te gerek çeşitli yerlerde üzdüğüm, kırdığım arkadaşlarım olmuş olabilir. Bu yaptığımız görevin daha iyiye gitmesine yöneliktir diye düşünülmesini arzu ederim. Bireysel hiç kimseye bir kırgınlığım yok. Birçok ilçeden olduğu gibi ama başlarında Gölcük'te ve bunu Sayın Başkanımın İsmet İşeri'nin şahsında geliştirerek söyleyeyim. Her zaman burada itibar gördük. Cumhuriyet Halk Partisi benim şahsımda her zaman salonda karşılandı, kapıda karşılandı. Her zaman bütün yönetici arkadaşlarım Cumhuriyet Halk Partisi disiplininden almış oldukları özveri içerisinde bu görevlerini eksiksiz, hatta çok fazla ziyadesiyle yerine getirdiler. Bundan sonraki süreç malum. Nasip olursa Cumhuriyet Halk Partisi için, kent için, ülke için hayırlısıysa olur. Hayırlı değilse olmaz. Çok büyük de hayal kırıklığı ve sıkıntı yaşayamayacağımı beni yakın tanıyan arkadaşlarım bilirler. Böyle bir sürecin içerisindeyiz. Bugün yine ayrıyeten rutin bir ziyaret var her sene yapılan. Partinin 3 tane dönetmen milletvekili gelecek. İşte birazdan saat 12 gibi Emex Otel'de bir basın toplantısı, arkasından da örgüt toplantısı. Davetli olan arkadaşlarımıza ilçe başkanımız duyurmuştur. Oraya katılacağız. Gerek yönetici arkadaşlarımız, gerek diğer arkadaşlarımız Gölcük'te elinden geleni 2,5 yıldır yapıyorlar. Ben yazın sıcağında, kışın soğuğunda, köylerde, mahallelerde ne zahmetler çektiklerini biliyorum. Ne ekonomik sıkıntılarla boğuşulduğunu biliyorum. Bunları basının yanında biz çok fazla konuşmuyoruz ama neler olduğunu en ince detaya kadar biliyoruz. Böylesi bir çalışma umut ederiz, dileriz. Önümüzdeki Haziran ayındaki seçimlerde de Cumhuriyet Halk Partisi'nin Kocaeli'de bu çalışmalar yüzüne güler, önüne çıkar. İyi bir sonuçtan bu işi sonlandırırız diye düşünüyorum. Hem sizlere hem kurumun başındaki Sayın İsmet İşeri'ye ilgi ve alakaları nedeniyle teşekkür ediyorum. Herkese saygılar sunuyorum.